SOY VALVE, gemi inşa ve endüstriyel işletmeler, fabrikalar ve benzeri sanayilere katma değerli ürün hizmeti vermek amacıyla bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul Tuzla'da kurulmuştur. SOY VALVE, vizyonu, iş disiplini ve imalat konusundaki tecrübesiyle Türkiye'nin en iyi, dünyanın önde gelen vana üreticilerindendir. Çok kısa sürede birçok ar-ge projesine imza atarak hizmet ettiği sektör mensuplarından A sınıfı tedarikçi unvanını almıştır. Bugün SOY VALVE, altı bin metrekare kapalı alana sahip üretim tesisi, yüzü aşkın personeli ve yüksek kaliteli ürünleriyle müşterilerine en iyi hizmeti sunmaya devam etmektedir. Ayrıca iki bin on sekiz yılında faaliyete geçirdiği dört bin metrekarelik depolama alanında son sistem ekipman ve depolama yönetim programları sayesinde yüksek adetli stoklarıyla hızlı ve güvenilir teslimat konusunda müşteri memnuniyetini üst seviyelere çıkarmıştır. SOY VALVE, uluslararası klas ve denetleme kuruluşlarından almış olduğu üretim ve ürün sertifikaları ile Türkiye ve dünya pazarında önemli bir yere sahiptir. SOY VALVE üretim tesislerinde pik, sfero, bronz, çelik ve paslanmaz çelik döküm vanaların işleme, montaj, boya ve test aşamalarını yürütmektedir. SOY VALVE ailesi her geçen gün gelişen imalat sektöründe rekabetçi dünya standartlarını yakalamak ve müşterilerine kalıcı, hızlı çözümler üretebilmek amacıyla bugün olduğu gibi gelecekte de büyümeye, gelişmeye ve ülke değerlerini yükseltmeye önem vereceğini dünyanın vanasını üretiyoruz sloganıyla teminat altına almaktadır. Firmamız, kaynaklarını en akılcı şekilde kullanarak müşterilerinin ihtiyaç ve beklentilerini karşılamak, müşteri memnuniyetinin devamını sağlamak ve sürekli gelişmeye odaklanarak sektöründe lider olmayı, sonuç değil, süreç odaklı olmayı ilke olarak benimsemiştir. Bugün geldiği noktada SOY VALVE, gemi inşa ve gemi tamiri için gerekli olan valflerin ana üreticisi ve tedarikçisi olmanın yanında Türkiye'nin en önemli fabrikalarının ve tedarikçilerinin güvenli iş ortağı konumundadır. SOY VALVE, Soy markalı ürünleriyle elli yedi ayrı ülkeye ihracat yapmanın verdiği gururla, kaliteden ödün vermeden üretim, satış ve ihracat ağını genişletmeye devam etmektedir. SOY VALVE.